Yüklüyor sistem. Bu şekilde görebiliyoruz. Burada bir çöp konteyneri varmış mesela. İlçe bazında sorgulama yapabiliyoruz. Tüm İzmir diyebiliyoruz. Buradan arama yaptığımızda Bornova ilçesinde ne kadar üreme alanı var? Rutin işleri, hem şikayetleri kaç tane talep gelmiş?
Biz bu çalışmanın daha sürdürülebilir olması, daha etkili olması, daha kontrol edilebilir olması açısından dijitalleştirme yoluna gittik. Her mahallenin altyapısı, rogar kapakları, PTT menholleri, ağaçları, sulama, sulak alanları, işte park havuzları gibi gibi, yani aklınıza gelebilecek çöp konteynerleri, aklınıza gelebilecek her türlü yere müdahale ettiğimiz için her ilçenin böyle bir tanımını yaptık. Güzel oldu çünkü biz üreme kaynaklarımızı, yani tespitini Görünebilir kıldık. Yani sistemi işlemiş olduk. Bunların değişkenlik, eklenti ve çıktılarının olduğu zamanları da takip edebilme açısından. Yani orada herhangi bir üreme kaynağı kaybolduğunda onu sistemden çıkartabiliyorsunuz. Yeni eklendiğinde bir üreme kaynağı onu ekleyebiliyorsunuz. İlaçlama çalışması yaparken belli bir rut içerisinde yapıyorsunuz. O süre dolduğunda evet burası tekrar ilaçlanacak şeklinde uyarı veriyor. Sahada devamlı aktif çalıştığımız için ve bizde veriler çok değişken olduğu için ekleme çıkarmanın çok rahat yapılabilmesi. Herhangi bir mahallede bir çöpü ilaçladığım tarihi bile görebiliyorum. Yani takip edilebilirliğim artıyor.